Yeni bir haftadan herkese merhaba. Reprezant Bey kanalına hoş geldiniz. Bu hafta biliyorsunuz milli ara var. Milli ara olduğu için de liglere bir haftalığına ara verildi. Önümüzdeki hafta Trabzonspor maçıyla e, devam edeceğiz kaldığımız yerden. Ama bu hafta maç olmadığı için de ben de bir video çekmek istedim. E, bu hafta sezon sonu sözleşmesi biten oyuncularımızın hangisi takımda kalmalı, hangisi takımda kalmamalı üzerine birazcık e, konuşmak istedim. Bunun haricinde ayrılabilme ihtimali olan oyuncularla birlikte hangi mevkide ihtiyaçlarımız var, hangi mevkimiz geliştirilmeli, birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Hazırsanız ilk önce sözleşmesi bitecek oyuncular hakkında biraz yorum yaparak gitmeli mi kalmalı mı noktasında videomuza başlayalım. Şimdi sözleşmesi biten oyuncularla başlıyoruz. İlk oyuncumuz Lasse Nielsen. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. otuz yedi yaşına geldi yanlış bilmiyorsam Nielsen. Ee, geçtiğimiz sezon yer yer katkı aldığımız dönemler olmuştu. Bu sezon da aslında beşinci altıncı maçtan sonra Nielsen formayı kaptı. Ee, önünde iki tane sağ bek olmasına rağmen stoper menşeli Nielsen'i sağ kanat bek olarak uzun zamandan beri izliyoruz. Ee, yeteneklerinin el verdiği kadar elinden gelen her şeyi sonuna kadar yapıyor ama e, yetersiz oluyor. Çünkü biz sağ kanat bekten beklediğimiz oyunun her iki yönünde oynayabilecek yetkinliğe Nielsen ne yazık ki sahip değil. Savunmada iyi olduğu dönemlerde hücum görevlerini aksatıyor. Hücumda iyi olduğu maçlarda savunma zafiyeti yaşatıyor. E, ilerlemiş yaşına rağmen Nielsen'in e, fiziki yetersizliği ve pozisyon bilgisi biraz daha düşük olduğu için bence artık sezon sonu güzel bir teşekkür edip e, Nielsen'le yollarımızı ayırmamız gerekiyor. Oraya daha diri, daha genç ve pozisyon bilgisi yüksek bir sağ kanat beke ihtiyacımız var. E, o yüzden ilk oyuncumuz Nielsen'le ben sezon sonu yolların ayrılması gerektiğini düşünüyorum. E, bir başka kanat bek İsmail Köybaşı, takımımızın kaptanı. E, hepimiz onu çok seviyoruz. Geçtiğimiz sene bize çok fazla katkı verdi. Ama Nielsen'le ne yazık ki İsmail Köybaşı da aynı kaderi yaşıyor. İlerlemiş yaşının vermiş olduğu atletizm kaybından dolayı İsmail de oynadığı zamanlarda elinden geleni sonuna kadar yapsa da katkı noktasında noksan kaldığını söyleyebilirim. Özellikle Calman'ın sakatlığından sonra oynadığı bu iki maçta elinden geleni gerçekten yapmak istediğini sahada görüyoruz ama olmuyor, gitmiyor. E, bindirmeler noktasında e, zayıf kalıyor. Nielsen'e göre kısmeten daha iyi, e, kısmeten daha iyi ama bu sefer de savunma aksamaları oluyor İsmail ileri gittiği dönemlerde. O yüzden e, İsmail'e de bence, bilmiyorum kulüp yetkilileri nasıl düşünür ama çok iyi bir insan, kişiliği de iyi bir insan. E, bu sezon sonu emekliliğini açıklayıp daha sonrasında ben İsmail Köybaşı'nın kulüpte yer almasını canı gönülden isterim. E, kaptanla da bu sene sonunda yollarımızın ayırması, ayrılması iyi bir tercih olacaktır diye düşünüyorum. E, üçüncü oyuncuya bakacak olursak, üçüncü oyuncumuz da Koray Günter. E, onun da sezon sonu sözleşmesi bitiyor.
E, Koray Günter konusunda aslında e, birazcık e, arada kaldım diyebilirim. E, Koray iyi oynadığı, iyi performans gösterdiği maçlar da var. Çok basit hatalar yaptığı, e, çok basit kırmızı kart yediği maçlar da oldu. E, Koray rotasyonda iyi bir oyuncu olacaktır. E, İlk on birin ana parçası olmasa da ben Koray'la bir yıl daha opsiyonlu olarak e, sözleşme uzatabileceğini düşünüyorum. E, Koray'ın takımda kalmasıyla birlikte de hem yerli oyuncu olarak Koray'ı kullanıp hem de e, yedek stoper havuzunu da daraltmamış oluruz diye düşünüyorum. E, dördüncü sırada aslında Nazım Sangare var. Bu sezon belki de e, performans olarak benim beklentimin olduğu bir oyuncuydu ama ne yazık ki Nazım'dan bunu göremedik. Hem Nazım'da hem o günde şöyle bir sıkıntı oldu. otuz yedi yaşındaki Nielsen geldi ve formayı kaptı. Haftalar oldu, Nazım'ı hala e, o formayı geri almış halde göremiyoruz. Yetmedi, yetemedi bu e, oyun yapısına. O yüzden Nazım Sangare ile bu sezon sonu e, teşekkür edip yolların ayrılması gerektiği tarafındayım. E, bir diğer kanat bek ise Djalma Silva. E, geçtiğimiz hafta ne yazık ki, e, geçtiğimiz haftalarda ne yazık ki çok talihsiz bir sakatlık yaşadı ve altı dokuz ay arası olmayacağı konuşuluyor. Djalma noktasında ise bir yıl opsiyon kullanılıp Djalma'nın sözleşmesi uzatılabilir ve yedeğe çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, Djalma'dan daha iyi, daha genç, daha atletik, oyunun her iki yönünü de iyi oynayabilecek bir sol kanat bek takviyesi yapılması gerektiğini önümüzdeki sezon düşünüyorum. O yüzden Djalma ile bir yıl daha diyebiliyorum. Ee, yine savunmadan devam edelim. Heliton'un da sözleşmesi bu sene sonunda bitiyor. Heliton'la ben şahsi olarak kesin olarak e, sözleşmesinin uzatılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim savunmamızın özellikle hava toplarında sigortası olduğunu düşünüyorum Heliton'un. Ee, yanına oynayacak iki tane sağlam kenar stoperle birlikte Heliton'un performansı zaten iyi ve çok daha yukarıda çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden Heliton'la da Göztepe'mizin en azından bir yıl daha sözleşme yenileyip e, yola devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, devamında biraz daha yerli rotasyonundan oyuncular. E, bir tanesi Ahmet İldiz. E, Ahmet İldiz'le aslında e, yedek oyuncu olarak bir yıl daha sözleşme uzatılmasını isterim ama Ahmet'in sezon içerisinde de talipleri olduğu ile ilgili haberler çıkmıştı. E, ben Ahmet'in sezon sonunda da kalacağını ben düşünmüyorum en azından. E, yollarını kendi ayırmak isteyecektir. Daha fazla forma şansı bulduğu bir takımda olmak isteyecektir. E, o yüzden Ahmet'le de yollar ayrılmalı diye düşünüyorum bu noktada. Onun haricinde diğer bir yerli oyuncumuz, diğer bir orta saha oyuncusu Doğan Erdoğan. E, bu sezon az performans aldığımız oyunculardan bir tanesi oldu. Sakatlık problemleri yaşadı ona ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda. E, bence bu kadroda rotasyon noktasında o da yetersiz. Geçtiğimiz sene iyiydi ama bu sezon Doğan'dan istediğimiz verimi alamıyoruz. O yüzden Doğan'la da yani teşekkür edip E, yolların ayrılmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Diğer bir yerli oyuncumuz ise Kubilay Kanatsızkuş. E, forvet rotasyonunda şu an dördüncü forvet olarak kendisini görüyoruz ama önümüzdeki sezon eğer e, çıta Avrupa olacaksa, yolun başından itibaren bu çıta Avrupa olacaksa bu dörtlü forvet rotasyonunda Kubilay yetersiz kalacaktır. E, eğer Kubilay'a beşinci forvet olmayı kabul ettirebileceksek bir sezon daha sözleşmesi uzatılabilir. E, ama Kubilay ben bunu kabul edeceğini çok düşünmüyorum. Olur da kabul ederse beşinci forvet olacaksa Kubilay ile bir yıl daha Göztepe'miz sözleşme imzalayabilir diye düşünüyorum. Yine yerlilerden bahsediyorduk. Bir yerliyle daha devam edelim. Ogün Bayrak e, belki de aslında en çok kızdığım oyunculardan bir tanesi. Çünkü o, o günün fiziğine baktığınızda bence futbolcu olmak için yaratılmış. Özellikle e, kas yapısı çok iyi, kilosunu çok iyi koruyor. Bu noktada ben o günden daha çok şey beklerdim ama e, özellikle pas kalitesi noktasında ya da orta noktasında e, o gün bizi birazcık hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. E, sözleşmesi bitiyor ama yerine gerçekten ilk on birde direkt oynayacak bir sağ kanat bek alındıktan sonra o günün rotasyonda kalıp onu yedekleyebileceğini düşünüyorum. Yani o günle bir yıl daha sözleşme uzatılıp e, yedek oyuncu olarak da havuzda kalması mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde e, forvet tarafına gelelim. Juan var. E, Juan zaten Southampton'ın sözleşmeli oyuncusu olduğu için e, ben Sports Republic'in ertesi sezonda Juan'ı alıp hemen götüreceklerini düşünmüyorum. E, biraz daha pişmesi gerekiyor. Özellikle o seviyelere çıkabilmesi adına. O yüzden Juan'la bir yıl daha kiralık Göztepe'nin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bence bizim oyun planımızın da e, en kilit oyuncusu Juan. Çünkü biz presi en önde başlatacaksak bizim Juan ve Juan türevi oyunculara çok ihtiyacımız var. E, Juan'ın bir yıl daha kalması gerektiğini düşünüyorum. Bir başka oyuncuya gidelim. Orta sahaya gidelim. Bence e, bütün Göztepe taraftarlarının en çok üzüldüğü oyunculardan bir tanesi olabilir. Hatta keşke Beşiktaş maçını e, kazanmasaydık da Solet sa- e, sakatlık yaşamasaydı diyenler olmuştur. Keza ben öyle dedim. Yani bir maç kaybedelim ama e, on maç, yirmi maç Solet'ten faydalanabilelim diye. Solet'in de sözleşmesi bu sezon sonunda bitiyor ama satın alma opsiyonu Göztepe tarafında. Umarım e, Göztepe'miz Solet'te transfer hakkını kullanır ve onu kadromuza katar. Önümüzdeki sezon ben Solet'ten çok iyi şeyler bekliyorum ve kulüple de bağının çok güçlü olduğunu attığı storylerden de görüyoruz. O yüzden Solet'le bir yıl daha diyorum. Ee, yine geriye iki Southampton'dan kiraladığımız oyuncu kaldı. Biri Japon Matsuki. Ee, Matsuki de bence şu an Premier Lig ya da Championship tarafına gitmesi için erken olduğunu düşünüyorum. Ee, Southampton tarafının Matsuki'yi bir yıl daha Göztepe'de bırakıp e, kendini geliştirmesini isteyecektir diye düşünüyorum. O yüzden Matsuki ile bir yıl daha diyorum. Ee, diğer bir oyuncu ise Victor Hugo. Ee, Victor Hugo'dan bu sezon hiçbirimiz herhalde beklediğimizi alamadık. O da kendisinden bence beklediğini alamadı. E, rotasyonda kalmaya devam etmeli. Bence bir yıl daha kiralık olarak en azından yedek tarafta Victor Hugo kalabilir diye düşünüyorum.
Evet, sezon sonu sözleşmesi bitecek oyunculardan bahsettik. Kimler gitmeli, kimler kalsa daha iyi olur diye. Bir de şöyle taktiksel dizilimiz üstünde kalacak kadro rotasyonumuza bakalım. E, kalemizde Lis zaten sözleşmesi daha uzun. E, bu sezon inişli çıkışlı bir performans gösteriyor. Ama önümüzdeki sezonda e, Lis'in kaleci rotasyonunda birinci kaleci olacağını düşünüyorum. E, yedekte Arda olacaktır. İki kaleci. Üçüncü kalecimizin de sözleşmesi bitiyor. E, yine yerli bir üçüncü kaleci alınacaktır. B kaleci rotasyonu Lis, arkasından Arda ve üçüncü bir yerli kaleci ile birlikte kaleci rotasyonunun tam olacağını düşünüyorum. Sağ kanat bek tarafına geldiğimizde ise kesinlikle ama kesinlikle bu oyunu oynayabilecek beş üç iki ya da üç beş iki nasıl adlandırırsanız bu oyunu oynayabilecek bir kanat beke ihtiyacımız var. Oyunun hem hücum yönünü oynayabilecek hem de savunma tarafını başarabilecek bir kanat beke ihtiyacımız var. Çünkü Göztepe kanat beklerini kullanamadığı anda oyunu çok dar bir alanda oynamak zorunda kalıyor. Oyunu hiçbir şekilde genişletemiyoruz. E, hatta bir tweetimde de bahsetmiştim. Rakipler biz kanatları kullanmadığımız için alanı o kadar çok daraltıyorlar ki orada sıkışıyoruz. Çok fazla fiziksel mücadeleye girmemiz gerekiyor. E, o yüzden bizim gerçekten iyi bir sanat sağ kanat beke ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, defansın sağ kenar stoperinde ben Taha'nın üstüne düşülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim Taha en değerli oyuncularımızdan bir tanesi. Özellikle topla yapabildikleri, topla kat edebilmesi Taha için, hatta bir stoper için çok ekstra meziyetler. Taha bu meziyetlere sahip. O yüzden ben Taha'nın önümüzdeki sene net ilk on bir oyuncusu olması gerektiğini düşünüyorum. Hemen onun arka tarafında onu yedekleyecek oyuncu da bu sezon transfer etmiş olduğumuz Furkan'ın Taha'nın yedeği olması gerektiğini düşünüyorum. Hem yerli rotasyonunda hem de genç oyuncu olarak da Furkan bizim için değerli bir oyuncu olacaktır. Defansın ortasında ise zaten sözleşme yenilenmesi gerektiğini istediğimi de, yani gönlümden geçen olduğunu da söylemiştim. Heliton bu sezon, önümüzdeki sezonda savunmanın merkezinde olmalı. Yanında iyi oynayacak kenar stoperlerle birlikte performansı bir üst seviyeye çıkacaktır. Yedekleme noktasında ise Malcolm Bokele, onu yedekleyecek oyuncu olabilir. Yani o rotasyondaki oyuncu Malcolm Bokele olabilir. Ee, yine sol stoper tarafına geldiğimizde ise kesinlikle bir transfer ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. İlk on birde oynayacak sol ayaklı sol kenar stopere Göztepe'nin net bir şekilde ihtiyacı var. Çünkü kenar stoperlerin önünde bulduğu boşluğu kullanamayan bir takımız. Çünkü sağ ayaklı bir stoper oynadığı andan itibaren açıyı tamamıyla kapatıyor ve yüzünü Heliton'a doğru dönmek durumunda kalıyor. Sol tarafı tamamıyla ekarte ediyoruz ve kullanamıyoruz. O yüzden sol ayaklı sol kenar stopere Göztepe'nin kesinlikle ihtiyacı var. Yedekleme noktasında ise Koray'dan bahsetmiştim. Koray'ın da burayı da yedeklemesi gerektiğini, kaliteli bir yerli rotasyonunda Koray'ın da olması gerektiğini e, düşünüyorum kendi adıma. Sol kanat beke gelelim. Orada Calma zaten bir sezon daha devam edilmeli demiştim. Ama Calma yedek olmalı. Yine Calma'nın önünde de sol kanat beki en iyi şekilde oynayabilecek. Ee, sağ kanat bekte söylediklerimin aynısı sol kanat bek için de geçerli. Genç, atletik, oyunu iki yönüyle oynayan as bir sol kanat beke bence Göztepe'nin ihtiyacı var. Orta saha tarafına gelecek olursak oyunun altı numarası bence Deniz'e emanet edilmeli. Deniz her geçen gün değerini de arttırıyor, oyununu da geliştirmeye çalışıyor. Basit hatalar yapmaktan zaten sıyrıldığında Deniz'i çok farklı yerlerde göreceğimizi düşünüyorum. İlk on birde altı numara pozisyonunda Deniz kesinlikle olmalı. Yedeği ise bu sezon Solet'in sakatlığıyla birlikte ilk on bire monte edilen Miroshi'nin Deniz'in yedeği olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Miroshi gerçekten altı numara karakterli bir oyuncu. sekiz numara karakterli bir oyuncu değil. Zaten hepimiz bunu canlı canlı yaşıyoruz ve görüyoruz. Pas kabiliyeti ya da oyunu dikine oynaması ya da topla birlikte kat etme noktasında Miroshi'den verim alamıyoruz. Çünkü oyuncunun setinde bu yok. O yüzden Deniz'in yedeği olması gerektiğini düşünüyorum. sekiz numara pozisyonunda ise bu sezon tadı damağında, da, tadının damağımızda kaldığını düşündüğüm Solet'in sekiz numaranın direkt ilk on bir oyuncusu olduğunu düşünüyorum. E, Solet'e bence e, yerli de olabilir ki yerli olursa daha iyi olur. E, genç, dinamik, e, Solet'i zorlayacak bir sekiz numara transferinin de Göztepe için çok kritik olduğunu düşünüyorum. on numara pozisyonunda ise belki birçoğumuz Tjanic'i direkt ilk etapta yazacaktır. Ama ben Tjanic'in on numara pozisyonunda yedek olarak görülmesini ve Tjanic'in önüne daha topla ilişkisi iyi olan bir oyuncu transfer edilebileceğini düşünüyorum. Romulo'yu, Juan'ı daha çok besleyebilecek bir on numara transferinin de Göztepe için faydalı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden oraya da transfer yazıyorum. Yedek noktasında ise Tjanic'in olması gerektiğini düşünüyorum. Forvet ikilisini ben bozmam. Bu sezon iyi bir uyum yakalayan Romulo ve Juan ikilisi bence Göztepe'nin önümüzdeki sezonda herhangi bir satış durumu olmazsa, karlı bir durum olmazsa Romulo'nun ve Juan'ın da ilk on birdeki forvetler olması gerektiğini düşünüyorum. Romulo'nun yedeği bu sene yatırım yapılan Emerson olacaktır. Onun daha yolu uzun. Romulo'yu yedekleyecektir, rotasyonda kalacaktır. Juan tarafında ise kesinci bir, kesinlikle bir dördüncü forvete ihtiyacımız var ve karakteristik olarak da bence Juan'a benzemeli. Bunun özellikle yerli olan kısmını da bulabilirsek tadından yenmez diye düşünüyorum. Juan'ın arkasına da bir transfer yazıyorum. yirmi iki kişilik aslında baktığımızda kadro bu şekilde. Ee, devam edilmeli dediğim Matsuki, Victor Hugo gibi oyuncular da bu rotasyon içerisinde olmalı. Yani kadroyu yirmi beş kişiye gibi uzatacağımızı düşünürsek Matsuki, onun haricinde Victor Hugo ve yine yerli rotasyonundan bir oyuncu ile birlikte yirmi beş yirmi altı kişilik Göztepe'nin bir oyuncu havuzu olması gerektiğini düşünüyorum kendi Evet, e, yani yavaş yavaş videonun sonuna gelirken Göztepe'nin önümüzdeki sezon planlaması ile ilgili ya da transfer duyduğu bölgelerle ilgili e, görüşlerimi paylaştım. E, bence bunun yanında da Stoyle Hoca'nın da e, kendiyle alakalı bir e, tabiri caizse oyun içerisinde bir koz yaratması gerektiğini düşünüyorum. Evet, presli bir oyun oynayacağız. Evet, baskılı bir oyun oynayacağız. E, hatta Ankersen'in deyimiyle rock and roll diye bahsediyor kendisi bundan. Böyle bir oyun oynayacağız ama e, bu sezonda çok net görüyoruz ki rakipler bizi analiz ettiğinde bu rock and roll oyun e, çok da ortada kalmadığı durumlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden oyun içerisinde yine beş üç iki oynayacaksak ya da üç beş iki oynayacaksak bile oyun içerisinde farklı oyun yapılarıyla rakibi şaşırtacak hamleler ve planlar oluşturması gerektiğini düşünüyorum. Ki bu hatalara tekrardan düşmeyelim. E, gerek sakatlık durumları olduğunda, gerek e, rotasyon noktasında cezalı oyuncular olduğunda en azından oynayabileceğimiz alternatif oyun setleriyle birlikte rakipleri şaşırtıp en azından bazı maçlarda bir sıfır dahi olsa üç puan alıp ayrılmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, sizin bu konuyla ilgili düşüncelerinizi de merak ediyorum aslında. Sizce bu sözleşmesi biten oyuncu grubundan hangileri kalmalı, hangileri gitmeli ya da Göztepe önümüzdeki sezon hangi mevkilere transferler yapmalı? Bunları yorumlarda belirtmeyi ve bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenip destek olursanız da çok sevinirim. Herkese şimdiden mutlu bir hafta sonları.